Anneciğim, anneciğim, seni çok seviyorum. Benimle bu oyunu oynaman çok hoşuma gidiyor. Lütfen biraz daha oynayalım, olur mu? Altımı değiştirirken, uyumaya çalışırken hep yanımda seni görmek istesem de babam da altımı değiştirse seninle günlük rutinlerimizi bölüşme fikri çok güzel geliyor. Fiziksel gelişimimden bahsedecek olursam artık sesli oyuncakları çok seviyorum. Yani sizin için gürültülü süreçler başladı diyebiliriz. Bir de bu ay yatağımda çok hareket etmeye başladım. Beni koruyan birkaç şeye ihtiyacımız olabilir. Ben bu ay en çok benimle eğlenceli oyunlar oynamanızı sevdim. Peki ya siz en çok neyi sevdiniz sevgili alem?